Nine nine. Öldüm ben artık. Şu kart meselesinden. Evet, şu sonlar. Sonları alıyorum şu an. Bitiyor. Yani çok az kaldı yani. Diyeceğim ki bunlar şey olunca çok şükür bitti diyeceğim. Bunlar da mı açılmamışlardan? Bu yoktur değil mi açılmamış? Varmış. Oha. Ya masa bir sürü şeyle doldu. Çöple doldu ya. Bunların hepsi alınacak. Evet arkadaşlar, son bu kadar. Nasılsa bu kadar. 20 zaman pişmiş. Evet arkadaşlar, Allah'tan son parttayız. Like atıp unutmayın. Evet, sonlar. Ronaldinho. Sonlar bunlar arkadaşlar. Ne çıkarsa hepsi çıkacak. Aynı çıkacak büyük ihtimalle. Ronaldo çıkarsa da güzel bir şey olur. Yani bu makas bize bugün çok yardımcı olmayı denedi. Bazıları da olamadı, bazıları da oldu. Hop. Böyle giderse son partimiz olmayacak. Bir daha. Oliveira ile Neymar. Oliveira ile Neymar. Evet, gidiyoruz böyle iyi. Neymar'la başladık. Hop. Dedim, bir tane arkadaşım var. İbrahimovic. Sezgin diyorum. Yani sezgin diyorum derken kartlı çıkan sezgin. Herhalde güzel şey çıkar herhalde. Herhalde güzel şeyler çıkar. Eriksen'le Antony. Arkadaşlar son kartlar bunlar. Çok az kaldı. Bitiyor artık.
Bir saat izleyeceğiz resmen. Arkadaşlar, sizin izleme süreniz resmen bir saat. Benim yapma sürecim 5 saat resmen. Vinicius ile şeyini çıkmışsa dur, bunu almıştım. Haksızlık olmasın. Evet. Sonlar. Sonlar, evet. Sonlara geliyoruz. Sonlara çekiyoruz. Geliyoruz. Benzema. Icardi. Mauro Icardi. Şimdi sıra bunda. Ah. Belki bu bize mükemmel kart verebilir. Nereden biliyoruz? Mükemmel kart ver. Bize mükemmel kart ver. Mükemmel kart veremedin. Icardi de çok çıktı ha. Mbappe, Batshuayi. Abi bir Ronaldo çıksa ya da Messi çıksın. Ronaldo ya da Messi. Vinicius. İkinci Vinicius bu. İki tane de çıkmasın. Aynı anda. Hiç güzel olmaz. Çünkü bunlar son açılımlar. Ya bitsin, son açılım yani. Bitiyor. Baresi ile Lukaku. Evet, evet. Çok az kaldı. Vinicius üçüncü çıkışı. Yapma be. Of. Vinicius'un üçüncü çıkışı. Evet, Vinicius'un üçüncü çıkışı baby. Evet arkadaşlar, Vinicius'un son çıkışı bunlar. Vinicius çıkarsa olmaz yani, adaletsiz olur. Yine ikinci çıkış. Bir futbolculardan. Hep ikinci çıkış şu an. İkinci çıkışta ilerliyoruz şu an. Arda Güler ile Pedri. Evet. Hala. Hala devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bak, üçüncü olmaz. Benzema ile Icardi ikinci. Ya da üçüncü. Hatırlamıyorum kaç kere söylediğimi.
Evet, son kartlar. Dediğim gibi Gomez 5 ay 4. çıkışı. 4. çıkan var. Bir dakika. Çok zamanımı aldı bu video. Bu video çok zamanımı aldı. Sizin almıştır. Evet. Evet. Burada like'layıp kanalıma unutmayın. Dediğim gibi. Hop. Arda Güler Pedri 3. çıkışı. Bitiyor kartlar. Bitiyor. Çok az kaldı. Dur. Ronaldo. Ronaldo ve Torreira. Şu. Messi, Ronaldo be. Ronaldo. Galatasaray'dan Torreira. Mükemmel, mükemmel be. Ronaldo yine çıktı. Mükemmel, iki tane Ronaldo, iki tane Messi. Bak Messi çıkarsa üzülürüm ha. 3 tane Messi, 2 tane Ronaldo olmaz. Ama Messi de çıkabilir. Sevinir ona. İşte Messi mi Messi. Seviyor muyuz? Seviyoruz yani. Haaland ve Bruno Fernandes. Son 4 kart. Son 4 kart. Sonunda bitiyor. Sonunda. Grond ile Vinicius bir 6. çıkışı. 6. çıkışta olmaz. Süper final kartları bitiyor mu? Bitiyor. 3. Son 3. Valencia ile Harry Kane. Sonunda bitiyor. O İbrahimovic ile Mix. Evet ve son kart. Açıyorum. Açıyorum. Hadi be farklı gel be. Hadi be. Yaparsın hadi fark. Lan uzatma videoyu. Uzattı videoyu. Uzattı, çok uzattı. Uzatma. Uzatamazsın videoyu. Ve son kart sizin şansınıza. Bu sizin şansınız arkadaşlar. Ne çıkarsa bu sizin şansınıza. Okey mi? Var mıyız? Var mısınız? Var olanların şansına.
Açıyorum. Ve Xiaomi ile çıktı ve bitti. Sonunda bitti. Şimdi yeri görünce şok olacaksınız. Durun size adaletlice güzelce göstereceğim. Yer. Yer öldü. Yer öldü. Vallahi öldü. Yer şu an böyle krizler içinde. Ronaldo da burada tabii ki. Kartlar da böyle. Bu şunları bir yerleştireyim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, iki tane unuttuğumuz var. Birisini açıyorum hemen. Açtım, ikisini de açıyorum şu an arkadaşlar. Harry Kane ile Diablo. Şimdi şeyleri açıyorum arkadaşlar. İlk sonuncu kart. Ah. Ve Casemiro ile Red çıktı. Şimdi koymaya devam. Arkadaşlar yine unuttuğumuz olmuş. Diablo ile De Bruyne çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi Ronaldo ile Neymar okuyayım. 94 gücünde öncelikle Neymar. 75 milyon euro, 66 güç diyor. 66 güç ne alaka, boş verin. 30. yaşta, mücadelesi 91, hızı 88, boyu 1.75, Brezilya. Şimdi Ronaldo. Öncelikle Ronaldo 97 gücünde. Santra <laughs> 30 milyon euroya kim dedi bu? 30 milyon euro, 89 güç, yaşı 37, mücadelesi 91, hızı 87, boyu 1.87. Evet. Kaç tane unuttuğum oldu resmen ya. Bir tane açıyorum. Bir tane kalmış. Allah'ım bir tane güzel bir kart. Ve Pedro işte. Bunun biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Resmen 800 kart vardı. Hepsi bitti. Her yerin haline bakın. Ver bakın. Lan ayağımda hala var. Evet arkadaşlar, böyle yer miyiz? Lütfen like tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye.